Ee, merhaba arkadaşlar, ben Kuzenişler Oyunda Eren. Bugün sizlerle e, Iron IronMan Texture Pack'ini e, nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz bu videoyu tabii şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Ben e, arkadaşlar böyle kendime uygun bir texture pack ararken arkadaşlar bir IronMan Texture Pack'ini buldum. Dikkatimi çekti arkadaşlar. Bir bakayım dedim. Sonra onu da tanıtım videosunu çektim arkadaşlar. Sizinle beraber baktım ben. Böyle küçük küçük. Tanıttım daha doğrusu tanıttım. Ee, arkadaşlar şimdi de onu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Ee, e, YouTube'a videoyu nasıl atarım bilmiyorum arkadaşlar. Ee, videoyu ikisini beraber birleştirmeyeyim, birleştirir miyim yoksa ilk tanıtım atarım falan bilmiyorum. Daha emin değilim arkadaşlar. Ee, neyse. Şimdi arkadaşlar ben size e, e, IronMan Texture Pack'inin e, nasıl indirileceğini göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar bu linki ben size açıklamalar kısmında vereceğim. O linke girerek arkadaşlar size gireceksiniz ve size böyle bir sayfa gelecek. Download Texture, buna tıklayacaksınız. Ee, Download Texture tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra böyle bir yer gelecek arkadaşlar size. Keşke adım adım gitseydim. Adım adım gidelim. Geçmişe gideyim. Adım adım gideyim ki arkadaşlar şöyle şaşırmayın falan, bir şey olmaz. Şimdi ben size bu linki arkadaşlar vereceğim. Siz merak etmeyin yani abi biz orayı nasıl bulacağız falan, yani sıkıntı çıkmaz. Ben size bu linki vereceğim. Şimdi bu sayfa önünüze çıkacak. Şöyle bir sayfa. Burada birkaç e, görünüm falan var. Böyle C D, ok mok. Bunlar ne ki böyle asılı kalmış ama bilmiyorum. Ben de bakayım böyle. <laughs> Göz gezdireyim. Ama güzel olmuş yani. Yalnız bu yerdekiler falan yuvarlak. Bunlar ne ya? İşte tanıtım videosu falan. Neyse. Ee, ben tanıtım videosuna bu tabelaları falan hiç bakmadım. Hiç görmedim çünkü. Neyse önemli değil. Şimdi gördüm zaten. Ee, arkadaşlar size böyle bir sayfa gelecek. Burada e, Download Texture'a tıklayacaksınız. Official e, Thread var altında. İngilizcem iyi değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Download Texture. Download Texture'a tıkladığınız arkadaşlar size e, yeniden bir Minecraft forum sayfası gelecek. Please share. Bunu kapatın arkadaşlar. Buna gerek yok.
Sonra play falan var arkadaşlar. Burada e, file yazıyor. E, Iron Man falan filan yazıyor işte. sekiz nokta üç megabayt. E, download file diyorsunuz arkadaşlar şurada. Şöyle şöyle şurada bir yer. Şöyle bir yer işte, neler yaptım. Download file'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bir yükleniyor işaret çıkıyor. Sonra start download geliyor ve start download'ı tıklıyoruz. Ee, şuna aldanmayın arkadaşlar. Şu. Ee, elli iki saniye falan olan. Arkadaşlar onu e, az önce de videoyu çekmeye çalışıyordum. O başka bir rar. Ee, zaten önceki tanıtım videomda anlatmıştım. Ee, anlar. Onu izlediyseniz eğer şey yaparsınız. Anlarsınız. Dolsun. Evet arkadaşlar, doldu. Doldu. Şimdi arkadaşlar başlatımıza giriyoruz. Çalıştırımıza giriyoruz ve çalıştırımıza yüzde app data yüzde yazıyoruz arkadaşlar. İki tane P yüzde app data yüzde. Sonra arkadaşlar Resource Pack'e giriyoruz. Şu Fringias onlar önemli değil arkadaşlar. Bunlar normal şeyler. Ee, ayrı işte denerken oldu arkadaşlar. Iron artı man artı T P artı iki nokta bir yani şu. Size gelen linki arkadaşlar, ay, linki dedim. Ee, özür dilerim. Zaten arkadaşlar buraya sürüklüyorsunuz, sürüklüyorsunuz ve bunun içine atıyorsunuz. Atıyorsunuz arkadaşlar ve e, sizin texture pack'iniz olmuş oluyor arkadaşlar. Hatta ben e, bu ikiydi. Bunu sileyim, zaten ikisi aynı şey. Pek de emin olamıyorum. Şimdi olmaz falan. Neyse ben tanıtımımı yaptım. Ee, arkadaşlar sonra bunu kapatalım. Sizinle de bir görelim. İsterseniz pencereyi kapat. Oyunlar Minecraft. Texture pack'im sanırım açık. Yani bakabilirsiniz, önemli değil. İsterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kostüm. Benim için bir sakın, sakıncası yok. Ee, sonradan sorun yaratır mı onu da bilmiyorum. Yani önemli değil yani. Ha, çalışır vaziyette değil. Ee, arkadaşlar şehir değil. Ee, Kuzenişler Oyunda şehir.
O değil yani arkadaşlar. Bu şehri ben tanıtım videom için kullanmıştım. Özür billahi korktum ya. Tabi texture pack açık değil. Bir giriyorsun kafanda bal kafa. Vallahi diyorum korktum. Yeminle korktum ya. Texture pack. Ee, şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim. By Fringa. Az önce gördüğüm şey işte rarlarda. O önemli değil. Iron Man artı Man artı T P artı iki nokta bir zip. Sizde bu iki olmayacak. Bunu e, çalışır vaziyete getiriyorsunuz arkadaşlar. E, şey, şey de söyleyeyim arkadaşlar. E, ben Texture Pack'i bir yedi ikide kullanıyorum arkadaşlar. Ve e, bir yedi ikide kullandığım için arkadaşlar e, işte bir ben şunu bir büyüteyim. İşte arkadaşlar bir yedi ikide kullanıyorum ve bir yedi ikide geçerli oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, ama başka e, hangi şeyde geçerli olur bilmiyorum. Yani mesela bir altı iki falan onlar da geçerli olur mu bilmiyorum. Denemedim de. Denemeye de gerek yok gibi. Öyle işte. Neyse. Ee, arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz e, like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar buradan Volkan'a da teşekkür ederim. Şehir olarak e, sanırım bir alışveriş merkezi falan yapacaktı buraya. Ama e, arkadaşlar ben burayı e, <laughs> bu texture pack'i tanıtmak için kullandım. <laughs> Ona da teşekkür ederim. Hiç uğraşmadım. Özel bir alan düşünüyordum zaten. Güzel oldu. <coughs> Biraz büyük ama. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer texture pack'i ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler. Ee, ve de arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Eğer texture pack'i yaparken bir sıkıntı falan çıktıysa arkadaşlar, e, çıktıysa çık ya da çıkarsa çıkarsa işte çıktıysa e, arkadaşlar bana yorumlarda yazabilirsiniz. E, birkaç sıkıntı bana da çıktı. Ben onları düzelttim. O yüzden arkadaşlar e, sizinkine de yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Sizin sorununuza da. Yani e, pek sorun çıkacağını sanmıyorum. Ben zaten açıklamaları linki vereceğim. E, aramak zorunda kalmayacaksınız o kadar. Yani öyle işte arkadaşlar. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve te ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.